Emzirmenin sadece bebeğiniz için değil, sizin için de birçok yararı vardır. Ebe ve emzirme danışmanı olan Vicky Scott, 20 yılı aşkın deneyimiyle emzirmenin faydalarını açıklıyor.
Anne sütü, yeni doğmuş bir bebek için mükemmel bir besindir. Bebeğin ihtiyaç duyacağı bütün besin maddelerini ve bağışıklık sisteminin gelişmesine yardım eden tüm antikorları içerir. Antikorlar küçük bebeklerin mide rahatsızlıkları, soğuk algınlığı, kulak iltihaplanması ve ileri yaşlarda şeker ve obezite gibi hastalıklardan korunmasına yardımcı olur.
Emzirmenin sizin için de birçok faydası vardır. Rahminizin normal ölçülerine dönmesine ve kanamanızın azalmasına yardım eder. Ayrıca osteoporoz ve bazı kanser çeşitleri gibi ciddi uzun dönem komplikasyonların riskini azaltır. Mama hazırlarken veya ekipmanlarınızı steril ederken daha az zaman harcamanızı ve daha özgür olmanızı sağlar. Bu sayede bebeğinize daha fazla zaman ayırabilirsiniz.
Birçok annenin bebeğini doğru emziremeyeceği ya da sütünün yeterli olmayacağı konusunda endişelendiğini düşünüyorum. Aslında emzirmek zor değildir. Fakat bu öğrenmeleri gereken yeni bir beceri olduğundan birçok anne zor olduğunu düşünüyor. Yardıma ihtiyacınız olduğunda ilk arayacağınız kişi bebek hemşiresi ve sonrasında doktorunuz olmalı. Emzirdiğiniz sürece süt yapacağınızı bilmek güven verici. Siz bebeğinizi ne kadar emzirirseniz göğüsleriniz de o kadar süt üretiyor.
Emzirmenin ilk günlerinde göğüsleriniz kolostrum adı verilen kremsi, sarı bir madde üretmeye başlar. Bu madde protein, vitamin ve hastalıklara karşı koruyucu antikorlarla doludur. İlk hafta içinde sütünüz gelmeye başladığında göğüslerinizde hissedeceğiniz sıcaklık ve rahatsızlık duygusu normaldir. Emzirme işleminden sonra göğüslerinize uygulanan soğuk kompres rahatlatıcı olabilir ve şişliğin azalmasına yardım eder. Sütünüz geldikten sonra bir miktar akabilir. Bu boşaltma refleksi olarak bilinir. Herhangi bir sızıntı için endişelenmeyin. Kıyafetlerinizde lekeler kalmasını önlemek için sütyeninizin içine kolayca yerleştirebileceğiniz tek kullanımlık göğüs petlerini kullanabilirsiniz. Üretilen iki çeşit süt vardır. Bebeğiniz emmeye başladığında sulu bir yapıda olan, susuzluğunu gideren ön sütünüzü alır. Onu takip eden sütünüz ise kalori bakımından yüksektir ve bebeğinizin karnını doyurur.